Evet gençler, bugün sizlerle mini bir deneyle karşınızdayım. Elimizde kullanacağımız bir kulak çöpü, bir deodorant ve de bir su bardağı suyumuz var. <laughs> Şimdi deodorantımızı kulak çöpümüze sıkıyoruz. Evet. Sıkamadım bir saniye. Ardından suyun içerisine koyuyoruz. Bardağa suyu doldurup kulak pamuğuna deodorantı sıkıp suya batırıyoruz ve suyun fokurdadığını görüyoruz. Gazlar yüksek basınç altında sıkıştırılarak sıvı hale gelir. Deodorantlar da gazlar sıkıştırılarak depolanır. Dolayısıyla basınç kalktığı an çok hızlı bir şekilde sıvı halden gaz hale geçer. Gaz halindeki deodorant bir şişeye depolanırken yüksek basınçta sıvıya dönüşüyor. Deodorantın içindeki tuzların suyla etkileşime girerek gaz çıkarması sonucu fokurdama gerçekleşiyor. Deneyimizi beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.